Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Başkan'dan yolumuzun yenilenmesi için talepte bulunduk. Dilekçe yazdık. Sağ olsun Ahmet Başkan ekipleri gelip yolu incelediler yerinde, gördüler. Hızlı bir şekilde yolun çalışmasını başlattılar. on tane çevre köyü Yatağan'ı kestirme olduğu için genelde bu yolu kullanıyorlar. Ve çevre köylerde bundan çok mutlular. Hepsinin adına ben Ahmet Başkan'a çok teşekkür ederim.
Yatağan İlçe Belediyemiz yetki ve sorumluluğunda bulunan bin üç yüz metrelik dipsiz mevkiinden Taşkesi'ye ulaşımı sağlayan yolda Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak yol yapım çalışmalarına başladık.
Büyükşehir Belediye'miz yol çalışmalarını vatandaşlarımızı mağdur etmeden kesintisiz, güvenli ve konforlu bir ulaşım sağlayabilmek adına tüm altyapı kurumlarıyla koordineli olarak yürütmektedir. Bu kapsamda Dipsiz mevki yolunda yol yapım çalışmamızdan önce Muski ve Akmercan kurumları gerekli altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra yol çalışmamıza başladık. Büyükşehir Belediye'miz ile Yatağan Belediyesi arasında imzalanan protokol gereği bin üç yüz metrelik güzergahımızda reglaj çalışmamız tamamlandı. Plant Mix temel serimi çalışmamız size devam ediyor. Ardından sathi kaplama imalatına başlayarak kısa sürede yolumuzu vatandaşlarımızın kullanımına açacağız. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın kırsal kesimlerde yaşayan vatandaşlarımızın daha güvenli ve konforlu bir ulaşıma erişebilmeleri adına çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.